Hı, bunu da oturttum. Geldi mi arkadaşlar?
Geliyorlar hocam.
Tamam, bunu da oturttum arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Yine bunu da bir milimlik kaydırma yapıyorum. Şöyle. Tekrardan üzerinden beyazla boyayla geçeceğim. Siz gele durun. <laughs> Ben bunları yapadırayım. Şuraya taşımayayım çok fazla. Kahverengilikleri düzelteyim.
Yok, e, kaydettik hocam değil mi?
Kaydettik ama şey olarak kaydediyorlar arkadaşlar. İlk T V'de paylaşıyor. Yani e, normal akışta ilk T V'ye gidiyor. Öyle bir şey çıktı şimdi. Ben de onları yeni çözmeye çalışıyorum. Vallahi bilmiyorum da. Değişik bir şeyler oldu Instagram'da. Herhalde ilk T V'de paylaşılmıştır diye düşünüyorum.
Rölyef pasta ile de gölge yapabilirdik değil mi hocam?
Rölyef pastayla?
Gölge yapabilirdik değil mi?
Yok. Nasıl rölyef pasta?
Full art yazmış.
Ee, rölyef pastayla gölge buna çok şey yapmaz da. Ama hani tabii e, boyadığınız zaman rölyef pasta kabarık bir desen oluşturup onu boyayabilirsiniz. Anlayamadım tam. Eğer bir daha açıklama yaparsam bir tanem daha iyi anlayacağım. Buradaki biraz az yaptık. Şöyle şimdi bunu oturtuyorum. Bakın. Tekrar oturtuyorum desene. Tam oturtacağım. Tam oturttuktan sonra bir milim kaydırıyorum. Bunu şu tarafa doğru kaydırayım çünkü daha rahat olacak. Ne oldu? Burada gölge oluşturmuş oldum. Yani stencil'ımda bir boyut kazandırmış oldum arkadaşlar. Ayrıyetten şeyler de var biliyorsunuz. Boyutlu stencil'larla çalışmalar da yapılıyor. Onu da yaparız bir gün ama hangi gün? O kadar çok şey birikti ki, istenilen o kadar çok teknik var ki. Ee, sağ olun. Ee, elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum hepsini.
Kolay gelsin hocaların hocası.
Kim diyor?
Fata Morgana.
Ha, canım benim. Teşekkür ederim bir tanem. Şeyde e, o da benim Lara'dan öğrencimdi. Bakın bu şekilde buna da bir boyut kazandırmış oldum. Gördünüz mü? Birer boyut kazandırmış olduk. Şimdi biraz tepside şey olduğu için biraz da hızlı hareket ediyorum ya, ben bunun eksik yerlerini size sonrasında tamamlarım arkadaşlar. Şu, şu kırmızıyı biraz daha canlandırmak için bir kat daha boyayacağım. Sonrasında da dışında birazcık daha şey yaparız şimdi. Şu da şurada dursun. Bir kat daha hemen bir boya atayım. Ondan sonra da burada wax kullanmıştık biliyorsunuz. Wax'ımı sonrasında zımparalayarak çıkartacağım. Canım bir tanem, nasılsın, iyi misin? Şimdi şöyle hemen bir kat daha boyayalım ki.
Boyutlar hep açık renkte mi olmalı?
Hayır.
Renkle mi olmalı?
Hayır hayır açık renkli değil. Mesela bazen şöyle yapabilirsiniz. Alt rengi açık, üst rengi koyu yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Kullandığınız renklere göre yapıyorsunuz, oldu mu? Hani tam tersini de yapabilirsiniz. Ha, bunun tam tersi de olabilir. Altı beyaz yapardım, üstünü siyah da yapabilirdim. Yani size kalmış arkadaşlar. Şu anda
Kullandığımız stencil boyutlu mu?
hayır, boyutlu stencil değil, normal stencil. Sadece normal stencil'a birer milimlik kaydırma yapıyorsunuz. Kaydırmayla bu deseni veriyorsunuz. Boyutlu stencil değil, normal bütün stencil'larla aynı işlemi yapabilirsiniz.
Hocam şimdi bura halk eğitimi oldu tam. Aynur Hanım yazmış.
<laughs> Evet canım benim.
Aynen, rölyef pasta ile boyut kazandırma. Evet canım. Hı hı.
Şimdi burada e, bizim rölyef pastayı kullanmamızdaki sebep şuydu. Ben burada size anlatmak istediğim şu. Eğer girintili çıkıntılı bir zemininiz varsa, orada onun görünmesini istemiyorsanız, bu sehpalarınızda olabilir, tepsilerinizde olabilir. Mesela tepsinizi daha önce bir şeyle boyadınız, e, peçete yaptınız, dekopaj yaptınız ama kaldıramadınız diyelim ki. Ya da rölyef pasta yaptınız, hani beğenmediniz. Onun üzerine tekrar bir çalışma yapmak istiyorsunuz. O zaman bakın bu tekniklerle, rölyef pastayla tekrar o çalışmayı kapatıp yeniden üzerinde bu çalışmaları yapabilirsiniz ve karo deseni, yani bu şekilde karo deseni verebilirsiniz.
Ben bu yanlardaki hani olmayan yerleri tekrar düzelteceğim sonrasında. Biraz burada hızlı hareket edelim diye. Kırmızı rengimle boyuyorum normal. Altta kahverengi çikolata vardı arkadaşlar. Çikolatanın üzerine wax sürdüm. Wooden wax sürdüm ki bunu zımparaladığım zaman alttaki kahverengileri de birazcık çıkacak. Daha önce de söylediğim gibi bu teknikleri halk eğitimlerde biz seminer olarak vermiştik. Bundan üç yıl önceki seminerimin konusuydu bu. Bir tanesi yani konulardan bir tanesiydi. Sadece bir teknikle kalmıyorduk. Yani bir objeyle değil, üç tane en az dört tane obje anlatıyordum. Ve bunda e, anlatılan e, her bir e, objede bunda olduğu gibi dört beş tane tekniği aynı anda gösteriyordum. Ve toplamda e, yani <laughs> yirmi otuza yakın tekniği aynı anda öğretmen arkadaşlarımızla paylaşıyorduk. Şimdi şuraları da hemen boyayalım. Hemen kurutayım.
Hocam YouTube'a ne zaman atıyorsunuz?
YouTube'a hemen e, akabinde atıyorum. E, oğluma attırıyorum daha doğrusu. <laughs> Şimdi bakalım bu ilk T V'den nasıl alınacak, bir de o var.
Ahşaplara fısıldayan kadın kolay gelsin Şengül hocam yazmış. Hoş geldiniz.
Canım teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ne soralım, bir şey soralım.
Hı.
Heh, buldum. Ee,
Bunun ekran resmi nasıl alınıyordu?
yandan.
Yan ve ikisiydi değil mi?
Onun altı. Aha, altı.
Altı üstü. Tamam. Çünkü ekran resmi alacağım. Sonra sıkıntı oluyor.
Rölyef çektik ya. Rölyeften sonra hangi eskitme kremlerini kullandığımız olabilir mi ki?
Ben, ben de öyle bir şey soracaktım.
Hadi ya. <laughs>
<laughs> Ne kullanmışsın?
Sor o zaman.
Gürültü kalksın diye. <laughs>
<laughs>
Ama sormuş oldun artık. Şimdi onu soramayız.
Söylesene. <laughs> Evet, bu olmaz artık, doğru.
Onu soramayız. Olmaz artık. Sen sor deme ya.
Canlı yayının da bu şeyi var.
Ak- aklımdaki oydu.
<laughs>
Sen söylemiş oldun artık. Benim aklımdaki de onu sormaktı ama. Yani.
Evet, bu olmaz artık.
Aynen öyle.
Başka bir şey.
Mum yerine ne kullanıyoruz? Eskitmek için mum yerine ne kullanıyoruz? İlk cevap veren arkadaşa bu tepsiyi hediye edeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Soruyu tekrar edin hocam.
Sorumuz şu: mum yerine hangi eskitmeyi kullanıyoruz? Yani ne kullanıyoruz ki eskitme yapalım? Öyle söyleyeyim. Mum yerine ne kullanıyoruz ki eskitme yapalım? Biraz önce kullandım. Kırmızıdan önce kullandım. Kopya size.
Ekran resmi almıştır değil mi? Üç kere yaptım.
Ha? Kim söyledi?
Ben ben yaptım üç kere. Suzican.
Suzican mı söyledi?
Evet.
Tamam Suzican.
Wooden Wax dedi Suzican.
Harikasın. Evet, doğru cevap Wooden Wax'ta arkadaşlar. Suzican'ındır bu tepsi. Hayırlı uğurlu olsun bir tanem. <laughs> Ee, özelden adresini yaz, sana gönderelim. Bakın. Ee, buralarda daha iyice kurumadığı için midir nedir şey yapıyor da. Şu zımparayı kullanalım bakalım. Arada wax vardı. Wooden wax vardı arkadaşlar. Suzican'ın da söylediği gibi. <laughs> Wooden wax vardı. Altta çikolata rengim vardı. Üzerine kırmızı rengimi sürdüm. Wooden wax'ın geldiği yerlerde zımparayla bunu eskitiyorum. Bakın gördünüz mü? Böyle böyle eskitmeler olacak. Çok güzel eskitmeler çıkıyor. Şu şekilde yapalım.
Böyle. Biraz buraya. Buraya yapalım. Şöyle. Sonra içlerinde birazcık yapayım. Sorusu olan var mı? Nasıl? Beğendiniz mi arkadaşlar? Teknik farklı bir teknik. Artı yanında birçok tekniği de yine barındırıyor. Gördüğünüz gibi bu obje.
Hocam kolay gelsin. Böyle yüksek katılım görmek çok mutlu etti beni. İnşallah daha da artar. Daha çok insana ulaşırsınız. Sizin pratik bilgilerinizden çok yararlanıyorum. Çok teşekkür ederim. Filiz Aksoy.
Canım teşekkür ediyorum. Gerçekten sağ olasın. Ee, arkadaşlarınızı önerebilirsiniz arkadaşlar. Ee, çevrenizdeki insanlara ya da gruplarınızdaki insanlara etiketler yapıp bizim sayfamızı e, önerebilirsiniz. O zaman daha çok insanlara ulaşırız. Çok teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza. Hepinizi çok seviyorum gerçekten. Evet. Şöyle şuraları da biraz.
Herkes ellerinize sağlık hocam. Süper demişler. Tek tek söylemeyeyim ama herkes öyle yazmış.
Ay canımsınız. Teşekkür ederim.
Hangi...
Gördüğünüz gibi farklı teknikler göstermeye çalışıyorum. Farklı e, yerlerde kullanabileceğiniz şeyleri göstermeye çalışıyorum arkadaşlar sizlere. Şimdi hatta şuraya da bir hafif bir stencil uygulaması daha yapmak istiyorum. Daha güzel duruyor çünkü. Dur bakayım şuradan ne var?
Elimde mat vernik ve taş vernik var. İkisi de su bazlı mı?
Evet.
Hangi verniği kullanacaksınız hocam?
Ben mi?
Hı hı.
Bunda valla şu anda hangi vernik var bilmiyorum ama bilmiyorum ki. Evde hangi vernik varsa onu kullanacağım arkadaşlar. Ee, high gloss olabilir. Ee, e, şey var herhalde. Chalked Wax yarım mat da var.
Yarım mat var herhalde.
Ee, Evet. Chalked Wax'ım da vardı zannedersem. O da olabilir yani.
Mat vernik ile taş verniği karıştırıp kullanabilir miyim?
Ya aslında çok karıştırmayın. Yani o tarz şeylerde. Ama mesela şeyleri karıştırıyorum ben.
Hocam tepsi.
Ee, mesela high gloss parlakla yarı matı ya da matla diğerini karıştırabiliyorum yani. Onlar kendi içlerinde karıştırıyorum ama diğerlerinde çok fazla karıştırmıyorum.
Tepsinin altını imzalayın hocam demişler. Tabii ki.
Ay evet ya, bak ben onları hep unutuyorum biliyor musunuz?
<laughs>
Bir ürün yapıyorum. Bana diyorlar ki ya buna imza attın mı ya da şey yaptın mı? Ha, fırça kullanmıştım değil mi buna? Ondan sonra ben tabii unutmuşum. <laughs> Kesinlikle. Şimdi buraya da hafif bir stencil geçmek istiyorum biraz biraz. Yazılardan ki biraz daha spor olsun, şey yapsın. Bunu da geçerken ne yapıyorum? Yine şöyle tutuyorum. Bu sefer sadece yumuşak yumuşak hafif bir stencil geçeceğim.
Teşekkür ederim Bahar'cığım. İlk T V'de e, zaten profilinde var hocamın. Direkt orada paylaşıyor. YouTube'a da koyacak.
Evet, YouTube'a e, koyacağım arkadaşlar.
Oradan da bakarsın.
Oradan izleyebilirsiniz. Bakın şu şekilde hafif. Çok az. Yani belli belirsiz yapıyorum, tamam mı? Bakın şurada flu flu, evet.
Flu flu.
<laughs> Flu flu. Bakın şimdi şöyle. Hatta çok az var fırçamda. Flu flu yapıyorum. Şöyle. Gördünüz mü? Flu flu. Yaptım. Hatta bunu yaptıktan sonra hafif şöyle bir de zımparalayıp
İyice flulasın.
iyice flulaşsın.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle. İyice flulaşsın. Gördünüz mü? Çok farklı farklı şeyler uygulayabilirsiniz.
Harika olmuş.
Ee, dur bu sefer şurayı yazalım. Şöyle yarım. Bugünkü şeyimiz buydu arkadaşlar. Konumuz neydi? Ne yaptık? Ee, karo çalışması yaptık. Karo. Karo desenleri oluşturduk. Evet. Bakın bunu yaptım. Hafif zımparalıyorum. Biraz daha kaynaşıyor. Buraya da yapayım. Pis yerlere çalıştığım için burayı geri batırıyorum çünkü. Neyse burayı sonra temizleyeceğim. Şimdi sizi şey yaptıktan sonra temizleriz.
Stencil kodu nedir hocam?
Bu New yüz yetmiş beşti. Bunları ben kullandığım, daha önceki kullandığım şeylerden. Çok güzeldir. Bunun yazı karakterini çok severim. Spor tarzı bir şeyler yapmak istiyorsanız bu e, stencil'ın yazı karakteri güzel. Şöyle bakın şunu yaptım. Şuraya da şunları koyalım.
Flu flu yapıyorsunuz çok az boyayla. Gördüğünüz gibi sonra zımparalıyorsunuz. Şöyle iyice flu flu oluyor.
Harika oldu.
Şu şekilde. Evet, bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Ee, sorunuz varsa sorularınızı alayım canlarım. Yine en kısa zamanda görüşürüz İnşallah. Bakayım yarın dışarı çıkmam herhalde. Eğer şey yaparsam yarın da bir canlı yayın açabiliriz.
Bu karolara pirinç dekupajla olur değil mi hocam?
Pirinç dekupaj mı? Tabii tabii olur yani eğer şeyse, ama pirinç dekupajla bu sefer şeyi kapatıyorsunuz. Yani rölyef yaptığınız o rölyefin alttaki dokuyu kapatmış oluyorsunuz. Şöyle yapabilirsiniz. Hepsini kaplamaktansa küçük parçacıklar halinde hani ee, şeyler geçebilirsiniz. Pirinçler geçebilirsiniz. Peçeteler koyabilirsiniz. O size kalmış arkadaşlarım. Şu da şöyle olsun.
Herkes teşekkür etmiş hocam, ellerinize sağlık diye.
Ay. Ben teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Gördüğünüz gibi bakın bu şekilde tepsimi tamamlamış oldum arkadaşlar. Ben bunun şey taraflarını düzelteceğim, yanlarını biraz. Çünkü acele yaptığımız için kurumamıştı.
Hocam bir gün şöyle kazıdan çıkmış heykel gibi görünen bir obje boyar mısınız?
Evet. Kazıdan çıkmış heykel yapalım. Neyi heykeli yapalım bakalım. Buluruz bir şey. Evet, kazıdan çıkmış gibi olsun. Üzerinde böyle topraklar olsun.
Evet.
Kum gibi görüntüleri olsun, değil mi?
Ha, başladı hayali. <laughs>
<laughs> Şey, şimşekler çakmaya başladı. Şimşekler hemen çakıyor orada. Yani yaparız hayatım. Ne demek? Yani çok şey yapmak istiyorum. Sizinle çok şey paylaşmak. Az önce de söyledik ya, arkadaşlarınıza ulaşmak isterseniz, ulaştırmak isterseniz bizleri, sayfamızı biraz daha en azından daha fazla kitlelere ulaştırmak isterseniz etiket yapıp arkadaşlar e, bizleri tanıtabilirsiniz. Bizler çünkü sizlere faydalı olabilmek için buradayız.
Hocam yarın tablo ne olur demişler.
Tablo. E, yapalım bir tablo yarın. Ne tablosu yapacağız? Ee, ne yapacaktım ben? Ee, şey, sen bana yaz yine hayatım. O arkadaşım yazıyor bana sürekli sağ olsun. Ne yapacaktım? Ne tablosu yapacaktım hatırlayamıyorum. Bir tablo yapacaktım ama. Yine bir tablo yapalım sizinle, evet. Yarın o zaman dokuz buçukta buluşalım. Dediğim gibi arkadaşlarınızı etiketleyin. Onlar da gelsinler.
Elif Nur Hanım siz özelden yazın hocama. Bir hatırlatma geçin. Nasıl bir tablo konuşmuştunuz?
Evet evet, onu ben şey yapayım. Daha bak kağıt rölyef isteyen vardı. Ondan sonracıma daha one stroke'larda diğer teknikler.
Helen yapmıştınız hocam demiş. Ha, evet doğru, Helen'i yapmıştın. Antik eskitme gibi, antika gibi aylar önce.
Ha. Neyse sen sen şey yap tatlım benim.
Polyester.
<laughs>
Evet Suzican, güle güle kullan hayatım tepsini.
Öyle. Ay evet canım benim. Güle güle kullan hayatım. Ben bunu bir düzelteyim. Bir de güzel vernikleyeyim, sana göndereyim oldum. Hem bayram hediyesi olur.
Ha, mavili vardı ya diyor hocam. Herhalde koru şeydekini diyor.
Ha dur.
Bir gösterelim bir saniye.
Sen var ya sen.
Canını yerim. <laughs> Ya her zaman da insanın bahtı.
Bu mu?
Bu, bu bence. Bu değil mi hayatım? <laughs> Elif Nurcuğum. <laughs> Bu mu bebeğim? <laughs> Dur hocam cevap gelmedi herhalde budur.
Ama bunun yapılışını YouTube'a koydum aşkım. Bir daha aynısını yapmayalım. Bunun yapılışı YouTube'da var. Bence bunu yapmayalım. Başka bir şey yapalım. Olur mu?
Yok hocam ben size attım ya demiş. O zaman tekrar at bebeğim.
Sen tekrar at bir tane. Ben unuttum ben onu.
Tamam sen tekrar at bebeğim çünkü
Tekrar at. Ben unutuyorum çünkü. Yani çok, evet.
çok yoğun.
Yani kafada bin beş yüz tane şey geziyor. <laughs> O yüzden arkadaşım canım benim. Sen tekrar at bir tane.
Suzi, Suzi Can ellerinize sağlık, hakkınızı helal edin demiş.
Ay helal olsun, ne demek.
Ne güzel güldün dış ses. <laughs>
<laughs>
Ya Dilek.
Ay, öyle işte. Şimdi bu tepsimiz güzelce. Kime gidiyordu? Suzi Can'a mı?
Evet.
Ay ne güzel. Canım benim, güle güle kullan bir tanem. Benden hatıra. Doğru diyorsun. Arkasını unutturma bak Gülşah, arkasına adımı yazayım.
Tamam. Hocam biz stencil yaptıralım. <laughs>
Ya ben aslında şöyle mühür basayım, önüme geleni basayım diye adımı yazdırmak istiyorum aslında da.
Aa evet. Evet.
Evet ya, ben onu bir türlü ya- şey yapmam, yaptırmak istiyorum da.
Evet evet.
Unutuyorum ya. Çok şey yapacağım da. Allah, ben böyle var ya, kafa bin beş yüz. Arkadaşlar ya.
One stroke papatya bekliyorum demiş Tülay Hanım.
Ya bak işte, gördün mü? One Stroke papatya var. Ondan sonra One Stroke'un diğer gülleri, çiçekleri var. Ondan sonra çok şey var. Ay yapacağımız çok şey var. Değil mi? Nasıl olsa yaz burada, buradayız. Bir yaz boyunca. <laughs> Okulda yok.
Okulda yok. Hep buradayız.
Hep buradayız, hep buradayız.
<laughs>
Sevgili arkadaşlar, çok şeyler yaparız. Tamam.
Ay evet bir göster şu güzelliği.
Evet. Şeylerini tırnak diyorum da. Şuralarda rölyefler biraz kalın kaldı ya, buraları düzelteceğim.
Evet hocam one stroke papatya sözünüz vardı.
Evet evet.
Gülşah Hanım size de teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim efendim. Ne demek? Hepimizin iyiliği için yapıyorum. <laughs>
Ay evet ya. Şimdi ben hemen telefon ediyorum, tamam mı? Canlı yayına on on beş dakika var. Gülşah ne olur gel bak canlı yayın yapacağım. Çünkü hem okuyup hem, e, şey yapmak çok zor oluyor. Böyle daha rahat oluyor, daha iyi oluyor.
Gülşah'cığım da sağ olsun. Bak bebeği beleği her şeyi toplayıp geliyor.
<laughs> Kediyi bile.
<laughs> Kediyi bile. Aynen öyle. Kediyi bile toplayıp geliyor vallahi sağ olsun. Hepimiz buradayız yani. Böyle güzel geçiyoruz bakalım.
Evet, hep birlikteyiz. Çok güzel.
Canım benim, hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.